Bu videoda güncelleme nasıl alınır, nasıl yüklenir, bununla ilgili bir video çekeceğiz. Telefonumuzun internet bağlantısını biz aracımıza bağladık. Normal Wi-Fi çeken bir yeriniz varsa oradan direkt bağladıysanız giriş yapabilirsiniz. Ayarlar, araç, daha sonra sistem bilgileri, yazılım güncelleme. Buradan kontrol et ekranı çıkacak. Oradan bastıktan sonra yüklemeye başlayacak. Ara vermişseniz sonra kaldığı yerden devam ediyor. İndirdikten sonra yüklemesini yapacağız. Evet, kurulum tamamlandı.
Sen bana hesabını versene Ziraatın bana. Ben sana beş yüz lira göndereyim, sen ver onu. Kaç?
Acelem ne?
E gitmeyeceğim köye, ben seni nasıl bulacağım?
Gittiğim zaman veririm sana, gönderirim, sıkıntı değil.
Yedi kişi.
Güncelleme yaptıktan sonra ekranlar karardı. Frenle ve start stop tuşuna bastığınız zaman
altı yüz lira. Bana bana alo di IBAN at, ben sana atayım ona.
tekrar başlayacak. Tekrar yükleme yapıyor. Evet, tekrar başladı. Burada bir sorunla karşılaşırsanız düğme